Acayip başım ağrıyor ya. Ah. Ah. Baba. Baba uyandın mı?
Çok üşümüşüm ya. Pembe. Kız üstümü örtsene. Dur kız. Dur kız sabah sabah dur. Bu ne ya sabah sabah ağzıma girecek. Abi. Abi. Abi kalk kalk.
Ne oluyor lan?
Olduğumuz yerde uyuyakalmışız. Uf, bütün kemiklerim birbirine geçmiş yemin ederim.
Beyler, babam gitmiş.
Hadi kalkın biz de gidelim ya.
Abi, ya gece beni niye uyandırmadın ya? Bak Mavi merak etmişti şimdi. Aramadı mı?
Ya aradı ya, ben durumu izah ettim.
Gerçekten çok güzel izah ettin abi.
Ne dedi?
Muhabbet ediyorduk, Ali uyuyakaldı dedim. Sabaha geliriz dedim.
İyi hadi o zaman giyinin de gidelim hadi. Üstümüzü başımızı değiştirelim. Ondan sonra şirkete geçeriz hadi.
İsmet babası var.
Hadi acele edin ya.
Aldım telefonu.
Ha telefon. Ha. Hadi. Oh. Vallahi her tarafım ağrıyor ya.
Şu hale bak. Saat kaç oldu hala arayan yok.
Daha çok beklersin. Daha uyanamamışlardır. Cemal Bey uyanacak, kendine gelecek. Oho! Ölme eşeğim ölme.
Yani şimdi Cemal'den alışığız böyle şeylere de Ali nasıl yapıyor anlamış değilim. Vallahi ben Ali'den bir gün bile görmedim böyle şeyler.
Ya benim kocam aramak istemiştir de abileri izin vermemiştir. Ağızlarının içine bakıyor garibim ya. Ne deseler yapıyor. Ya yoksa İsmet benden 5 dakika ayrı kalamaz ki.
Bana bak Pembe. Sen de benim oğlumu iyice salak belledin ha. Tövbe yarabbim. Ayol ağzı var, dili var. Aklı var, fikri var. Değil mi? Ayağından tutan da yok. Eğer isterse atlar gelir. Yani sen üste çıkmak için oğlumu harcama.
Estağfirullah dünürüm. Aa, sen niye öyle sinirlendin ya? Kız kötü bir şey demedi ki ne? Yani İsmet salak.
Değil elbette. Hiç salak olur mu? O biraz böyle az biraz safaloz. Ha. Ama olsun, biz onu öylecene kabul ettik. Öylecene seviyoruz yani.
Hasibe, sen güzel bir şey mi dedin? Kötü bir şey mi dedin? Ben anlayamadım.
Seviyoruz diyorum ya. İyi bir şey diyorum, dünürüm.
Ya ben kocamı çok özledim ama.
Ben de çok özledim. Şimdiden mi? Evet canım, şimdi de. Ben diyorum ki hani acaba pişmanlıklarını gösteren böyle güzel bir özür organizasyonuyla karşımıza gelirlerse af mı etsek?
Hayır Safiye abla. Öyle affetmek yok. Önce burunlarını sürteceğiz.
Tamam canım, tabii ki de sürtecek. Ama ben 20 yıldır Cemal'sız uyumadım. Oh, vallahi dün gece çok zor geçti.
Ah, sen bir de bana sor ya. Ben daha yeni evliyim.
Ah ah ben ne diyeyim, ben ne diyeyim? 45 yıldır aynı yastığa baş koyduk biz bu adamla. Vallahi dün akşam gözlerim uyku girmedi.
Hayda.
Ah dünürüm, şu an nasıl hislendim bir bilsen. Ha bak bak, bak vallahi tüylerim tiken tiken oldu, görüyor musun? Ama bence siz bu işi daha da fazla uzatmadan bir tatlıya bağlasanız ne güzel olur ha? Ha kızım?
Yok yok, biz ortak bir karar aldık. Yani gerekirse bağrımıza taş basacağız ama bu adamları yola getireceğiz.
Ha şöyle. Ha? Geldiler galiba.
Ay geldiler. Vallahi geldiler.
Ay Fazıl da gelmiştir inşallah.
Hadi yürüyün kızlar.
Ne yapıyoruz şimdi?